Evet Gökhan Bey, Kuzey Kıbrıs ve Türkiye'yi karşılaştırıyoruz ve kısa kısa cevaplar isteyeceğiz sizden.
Tamam.
İlk soruyla başlıyorum. Kuzey Kıbrıs mı daha ucuz, TÜRKİYE mi?
Gayrimenkul olarak bakacağım, benim uzmanlık alanım olduğundan dolayı. Aslında Türkiye'nin çoğu yerinde de uygun evler var. Ama benzer şartlarda olan gayrimenkulleri değerlendirdiğimizde toprak da dahil buna, Kuzey Kıbrıs daha ucuz.
Hangi ülkenin sahilleri daha güzel?
Kuzey Kıbrıs'ın sahilleri daha güzel.
Kuzey Kıbrıs'taki evler mi daha geniş, Türkiye'deki evler mi?
Türkiye'deki evler daha geniş.
Hangi ülkede yaşam daha güvenli?
Suç oranları çok düşük Kuzey Kıbrıs'ta. Kuzey Kıbrıs'taki yaşam çok daha güvenli.
Kira gelirleri hangi ülkede daha yüksek?
Kira gelirleri, Türkiye'nin bazı bölgelerinde kiralar çok yüksek ama e, amortisman sürelerine baktığımız zaman veriler de bunu doğrular nitelikte. Kuzey Kıbrıs'taki amortisman süresi Türkiye'nin yaklaşık olarak yarısı. O yüzden Kuzey Kıbrıs'taki kira gelirleri daha yüksek.
Refah seviyesi hangi ülkede daha yüksek?
Refah seviyesi Kuzey Kıbrıs'ta daha yüksek.
Yaşam hangi ülkede daha sakin?
Yaşam tabii ki Kuzey Kıbrıs'ta daha sakin.
Peki hangi ülkede araç almak daha kolay?
Araç almak Kuzey Kıbrıs'ta daha kolay. Çünkü vergilerden muaf olduğu için araç çok daha uygun ve kolay bir şekilde alınabiliyor.
Ev almak hangi ülkede daha karlı?
Ev almak yine bahsettiğim amortisman süresinden dolayı Kuzey Kıbrıs'ta ev almak çok çok daha mantıklıdır.
Son sorumuz, hangi ülkenin yemekleri daha güzel?
Kıbrıs'ın da çok güzel yemekleri var ama Türkiye'nin yemekleri bence daha güzel.